Sen askerlik yapmadın mı dayı sen?
Şöyle abla göster. Tamamdır.
Halil Yılmaz'a selamlar.
Tabii canım.
Çek çek dayı, çek. Çek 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 yaparsın. İnekler kaldı, saman yok, yem yok. Ne içer bana ya? Çek. İnekler böyle yok. Ne yapalım bilmiyorum valla. Yem baldı 160'a çıkmış. Saman 25 lira. Ne yapayım ben, ne yapayım? Hanım evde kafamı dır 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 dır. Islak tamam biliyor. Ondan sonra hastaneye acile güt güt gidiyoruz. Oldu, iyi günler abi. Hayırlı cumalar.
Kıymetli misafirlerimiz, basınımızın güzide mensupları, çok değerli Ulubeyliler. Sizleri hürmet, muhabbetle selamlıyor. Basın açıklamamıza gösterdiğiniz ilgi alakanız ve katılımınız için şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli hemşerilerim, ülkemizin, şehrimizin ve insanımızın dertleri her geçen gün katlanmaktadır. Siyasetteki skandallar, ekonomideki beceriksizlikler ve salgın süreci derken insanlarımız adeta patlama noktasına gelmiştir. İktidardaki arkadaşlar gündemi meşgul etmek ve ekonomik krizi gölgelemek için her geçen gün yeni bir müjde vermeye çalışıyorlar. Ama kendileri dahi bunlara inanmıyorlar. İçten içe gülüyorlar. Ne siyasette ne de ekonomide artık mızrak çuvala sığmıyor. Beceriksizliğin bedeli yanlış politikalarla halkımıza ödetiliyor ve gelecek nesillerimize dahi fatura ediliyor. Biz Saadet Partisi olarak insanımızın, ülkemizin, devletimizin sorunlarını konuşuyor, iktidarın yanlış politikalarını eleştiriyor ve bunların çözüm yollarını gösteriyoruz. İktidardaki arkadaşlar ise dertlere derman olmak yerine dertlerden besleniyorlar. Onları bilerek büyütüyor ve derinleştiriyorlar. Her geçen gün sayıları artan mazlumlar, mağdurlar ve mahzunlar ordusu iktidarın tutum ve davranışlarındaki akılsızlığı ve yanlışları gösteriyor. Bütün bunlar ehliyet ve liyakatın esas alınmadığı bir yönetim anlayışının doğal sonucudur. Çetelerin ortaya çıkması, mafyanın türemesi, mide bulandırıcı siyaset, medya, mafya üçgeninin oluşmasının temel nedeni işte bu yönetim anlayışıdır. Bu anlayışta olanlar ise milletin geçim derdini umursamamaktadır.
Kıymetli hemşerilerim, yönetme kabiliyetini yitirenler, iyi gün, kötü gün demeden vergi toplayanlar, esnafımızı topyekün, insanımızı zor günlerinde yalnız bıraktılar. Vatandaşın derdiyle dertlenmeyi külfet görenler, kendi itibarları uğruna milletimizin emeklerini israf ettiler. Kendileri ve yakınları varlık içinde yüzerken milyonların geçim derdini görmezden geldiler. Ve maalesef inatla görmezden, duymazdan gelmeye devam ediyorlar. Yanlış politikalarında ısrarcı olarak ekonomiyi çıkmaza soktular. İnsanımızı hayat pahalılığına ve geçim sıkıntısına maruz bıraktılar. İşçiyi, esnafı, memuru, emekliyi dert sahibi yaptılar. Sanayicimizin, çiftçimizin, besicimizin üretim arzusunu kırdılar. Bankalara köle yaptılar. Faiz lobilerinin ekmeğine yağ sürdüler. Devlet olarak zor günlerden geçiyoruz diyerek insanımızın duygularını sömürdüler. Vatandaşımıza zor günlerinde sırt çevirdiler. Bugün ülkemizde olduğu gibi şehrimizde de siftah yapmadan dükkan kapatan, pandemiden dolayı iflas eden yüzlerce esnafımız var. Bu caddelerde, sokaklarda işsiz gezen ve gelecek hayalini yurt dışında yaşamak üzere kuran binlerce gencimiz var. Başını yastığa koyduğunda ay sonu nasıl gelecek, kira ve faturalar nasıl ödenecek diye kara kara düşünmekten gözlerine uyku girmeyen on binlerce insanımız var. Maalesef geçim sıkıntısının bunalımıyla intihar edenler var. Yarınlara umutla bakması gerekirken geleceğe kaygıyla bakan gencecik kardeşlerimiz var. En büyük hayali sorulduğunda babamın iş bulması ve borçlarımızı ödeyebilmesi cevabını veren yavrularımız var. Çocuğunun istediğini alamadığı için evine geç giden ve sabah okula giderken bir simit parası veremediği için hicap duyan nice ana babalar var. İçinde bulunduğumuz bu perişan halin bir tek sorumlusu varsa o da ülkeyi yöneten iktidardır. Maalesef iktidar meselelere yanlış yaklaşmakta, ben yaptım oldu mantığını esas alan bir yönetim anlayışı ortaya koymaktadır. Türkiye'mizin bir an önce vakit kaybetmeden bu anlayıştan kurtulması gerekmektedir. Adeta her gün yapılan zamlar, milletimizin sırtına yüklenen ağır vergiler, esnafımıza bir tür verilmeyen destekler, işsiz bırakılan insanlarımız ve vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı açlık ve yoksulluk sınırının altında hayata tutunmaya çalışırken, bunca sorunumuz varken bu sorunların çözümüne ilişkin bir tek doğru adım atılmıyor.
İktidar yanlış yapıyor. Daha da kötüsü bu yanlışlıkları bilerek, isteyerek ve hatta inadına yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın AK Parti Genel Başkanı'nın ifade ettiği aç olarak dolaşanları buyurun bir de siz doyuruverin sözlerinden hicap duyduğumuzu ifade etmek isteriz. İnsanlarımızı aç ve yoksul bırakanlar kendileri değil mi? Kıymetli hemşerilerim, müsterih olun. Umudunuzu hiç kaybetmeyin. Biz varız. Biz yoksulluğun her türlüsünü, israfı ve verimsiz harcamaları önlemek için buradayız ve hazırız. Yanlış yönetilen kaynakları vatandaşımıza aktarmakta kararlıyız. Biz ülkemizde açlık ve yoksulluk diye bir problem, geçim derdi diye bir dert kalmasın diye buradayız. Çalışıyoruz ve sizlerle beraberiz. Değerli arkadaşlar, tekrar ifade ediyorum. Umutsuzluğa yer yok. Karamsar olmaya hiç gerek yok. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. Herkes bilmeli ki şafak yakındır. Evet, dert var, sorun var ama çözüm de var. İşte biz buradayız. Bizler Saadet Partisi olarak insanımızın geçim mücadelesine destek olmak, insanlarımızı dinlemek, sesine ses olmak ve sorunlarına çözüm üretmek için hep birlikte geçim ittifakı kuralım istiyoruz. Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza geçim ittifakında bir araya gelme çağrısında bulunuyoruz. Çünkü iktidarın yanlış ekonomi politikalarındaki inadı ve insanımızın derdine duyarsız kalması sebebiyle geldiğimiz noktada sorunlar, sıkıntılar, problemler artık mutfaktaki tencerelere dayanmıştır. Biliyoruz ki uzun zamandır giderek daha da pahalıya kaynayan hepimizin evindeki bu tencere artık kaynamaz hale gelmiştir. Görüyoruz ki iktidar umursamasa da görmezden gelse de evlerimizdeki bu tencere aş değil dert pişirmeye başlamıştır. İnsanımızın çarşı pazardan eli boş dönmek zorunda kalması nedeniyle bu tencere artık dolmaz hale gelmiştir. Şehrimizdeki, ilçelerimizdeki, mahallemizdeki birçok hanenin ocağındaki bu tencere artık patates, soğanı dahi bulamaz hale gelmiştir. İşte bu nedenle biz Saadet Partisi olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretemeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılan israflara karşı çıkarak bu tencerede artık dert değil, aş pişirmek istiyorum diyen tüm vatandaşlarımızı hepimizin ortak gündemine, Geçim İttifakı'na davet ediyoruz.
Mutfağımıza, evimize, sokağımıza, mahallemize, ilçemize, şehrimize ve de ülkemize hep birlikte sahip çıkalım istiyoruz. İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım istiyoruz. Çünkü biz daha iyisine, en iyisine layığız. Bizim diğer toplumlardan hiçbir eksiğimiz yok. Hatta fazlamız var. Biz sadece yanlış yönetiliyoruz ve bunu hak etmiyoruz. Biz Saadet Partisi olarak bu yanlış yönetim anlayışının sebep olduğu sıkıntılara artık daha fazla katlanmak zorunda değiliz diyoruz. Şimdi Geçim İttifakı'nın acil eylem planımız çerçevesinde hazırladığımız çözüm önerilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. 1. İsraf ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli, özellikle gıda enflasyonu önlemek öncelikli hedef haline getirilmelidir. 2. Açlık sınırının dahi altına düşen asgari ücret yeniden düzenlenmeli ve bu ücretlerden vergi alınmamalıdır. 3. Yeni istihdamlar vergi indirimleri ve hibelerle desteklenmelidir. 4. Girişimcilere yönelik finansman olanakları geliştirilmeli, katılım yapıları oluşturulmalıdır. 5. Esnafımıza acilen sicil affı getirilmeli, yeni ve bembeyaz sayfa açmaları kolaylaştırılmalıdır. 6. İş kurma ve iş yapabilme süreçleri hızlandırılmalı, bunaltıcı bürokratik engellerin tamamı kaldırılmalıdır. 7. Kredi kartı faiz oranları düşürülmeli, yerli malı ürünlerde vade sayısındaki artışlar teşvik edilmelidir. Bankaların 8. Bankaların post cihazı komisyon oranları sınıflandırılmalı ve para akışındaki gecikmeler kaldırılmalıdır. 9. Elektrik, su, doğalgaz, internet ve iletişim giderleri gibi sabit giderlerden alınan vergiler azaltılmalı ve uzun vadede kaldırılmalıdır. 10. Esnaf ve sanatkarlarımızın küçük ölçekli işletmelerde yaşadıkları kısa dönemli ödeme aksaklıkları giderilmesi için ivedilikle bir fon oluşturulmalıdır. Bunlar acilen atılması gereken adımlardır kıymetli hemşerilerim. İnsanımızın, esnafımızın, asgari ücretli çalışanlarımızın hızlı bir şekilde toparlanması ve bir nebze de olsa rahat nefes alabilmesi için hayata geçirilmesi gereken adımlardır. İnsanın, inanın bunlar zor değil. Yeter ki vatandaş odaklı politikalar esas alınsın. Yeter ki insanımızın derdini, geçinimini önceleyen kadrolar iş başında olsun. Herkesi bunları düşünmeye, bu sese kulak vermeye, bu çağrımıza ortak olmaya, milletin derdiyle dertlenen kadroları yetkilendirmeye davet ediyoruz.
Yüzlerimizdeki tebessümü, evlerimizdeki neşeyi, işimizdeki bereketleri yeniden kazanacağımız günler temennisiyle. Basın açıklamamıza katılımınızdan dolayı her birinize tekrar teşekkür ediyor. Sağlıklı ve hayırlı günler diliyoruz.